Hadi bakalım. Dördüncü balık mı baba?
Evet.
Ben şöyle geçeyim.
Bu ilk tuttuğumuz balıklardan herhalde önce geçen gün.
He, biraz daha büyük gibi değil mi?
Biraz daha iyi bak.
Hadi bakalım. Olta görüyorsunuz, kalama alıyor bire. Baba artık çıkrık çekmiyor falan demiyorsun hiç.
Çıklık çekmiyor artık ya. Bu ne ya? Aynen geri salıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ne kadar zorluyor balık. Önceki balıktan büyük tabii balık biraz.
Çok kafa atmıyor mu? Sanki biraz daha büyük gibi.
Daha büyük biraz.
Ha gayret.
Artık yaş gitmiş bizim ya. Çekemiyoruz balığı artık.
Kaç metre kaldı?
Ee, daha yirmi metre geçik var.
Balıklar ufak, yoksa daha da zor, zor oluyor çekmesi ama. Kurtuldu mu?
Bıraktı. Şu anda balık bırakacak.
Balık kaçtı. Ee, arada kurtulur demek ki. Tam iyi geçmemiş o zaman. Sağlık olsun baba, şimdi alırız tekrar geri onu.
Tabii canım, sorun değil.
Hadi. Bu biraz daha büyüktü ama değil mi?
Evet. Kaçan balık büyük olur derler ama bu
Evet.